Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğim o kargolarımı açıyoruz. Tabii siz ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ha bakın, G S S paketinde diye şey yapmayın, tamam mı? Tamam mı? He. Bakın zaten daha yepyeni video çekiyorum. Bak bana hiç kızmayın. Ben ilk aldığım ürünü göstereyim ben şimdi size. Bu.
Şu binayı kalkıp yerine koy. Kız kulesini dik yerine. Hadi bakayım hadi. Sanırım Cansu haklı. Kendimizi bazen fazla kaptırıyoruz.
Nasıl? Evet, şimdi sıradaki oyunumuz, sıradaki oyuncağımıza geçelim. Sıradaki oyuncağımız. Hadi bakalım, hop. Hop hop hop. Ne geliyor? Ana, bir şey geldi lan. Yılan mı? Oğlum. <laughs> Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Aa oğlum bizim kapı olmuyor ki. Oğlum tamam. Bu şimdi eğer olmuyorsa bu olur değil mi? Oğlum tamam bu şey mi? Aynen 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 aynen. Arkadaşlar sıradaki sıradaki drink. <laughs> Oğlum ya bu ne biçim şey. Sıradaki ana bunun da şeyin oldu. Evet, sıradakiye geçelim mi arkadaşlar? Şimdi sıradaki tamam. Ondan sonra aha Duction oyunu var arkadaşlar. Duction. Duction oyunu. Bakın şimdi size nasıl oynandığını göstereyim. Bunu böyle atıp döndürmeye çalışıyoruz. Ha? Bak böyle at, koyuyorsunuz bunu. Bunu atıp döndürmeye çalışıyorum. Döndürdüm arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>